Merhaba çocuklar. Bu hafta 23 Nisan'ı kutlayacağız. Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan'ı bütün dünya çocuklarına armağan etmiş. Haydi birlikte mutlu bir dünya çizelim.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Evet, benim dünyam hazır. Siz de düzgün bir daire çizmek için evdeki eşyalardan yararlanabilirsiniz. Peki, mutlu bir dünya için biz çocuklar neler yapabiliriz? Cevaplarınızı bekliyorum.